Sen bir yat kardeşim.
Dolaş dolaş arkalarından dolaş.
Yat aşağı abi.
Lan onu kesemezsen.
Şimdi yat bakayım sen bir aşağı.
Ha tamam.
Sen bir yat. Sen ritmi alacaksın sen. Bir uzaklaş bakayım. Sen bir uzaklaş. Bu funa gel aşkım.
Kestim. Oy tuttum, kestim yine kestim.
Bu funa gel aşkım. Çok iyisin.
Ya sen rahat gitme de bizimkiler ölsün.
sıfır on bir link report. Benim sadece görevim linki kesmek.
Lord'a gitme.
Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Yepyeni bir Mobile Legends videosu. Hoş geldiniz. Bugün bir seri çekmiştik. Eğer on beş kere kesemezsek YouTube kanalımı siliyorum seri iki. Bugün de takımımızda kimler var biliyor musunuz? Kadir var. Yetti mi? Hayır hayır hayır, hayır yetmedi. Bir de Abdülkadir var. Oğlum nasıl bir takıma düştük? Kadir ve Abdülkadir mi sar?
yedi yüz elli dört de var. yedi yüz elli dört de var yanında, onu unutma.
Abdülkadir yedi yüz elli dört. Acayip tryhard. Karşıda Varoş Dog Killer var. Ulan sana var ya öyle şeyler yapacağız ki aklın duracak.
Ben de bundan keyif alıyorum.
Karşıda bir tane de fındığımız var. Ay kıyamam. Fındığa, fındığa dokunma.
Fındık fındık.
Fındığa dokunma.
Onu kesmeyeceğiz.
Evet onu kesmiyoruz. Fındığa dokunmuyoruz. Bir de Angela almış ya. Acayip tatlı değil mi? Hem ismi fındık bir de e, Angela almış. Uğurcan.
Şuna yardım edin.
Uğurcan dersen video biter.
Yok o değil.
Bu o, o video bitti.
Orada o buff'a gidemeyeceğiz.
Evet. İlk buff'ı salalım. İlk buff'ı salalım. Alsın bir kendine gelsin.
Ben X P mi alamadım?
Uğurcan, Uğurcan.
Yoksa geldim. Aldım. Tutarsa ölür.
Al infazımı attım.
<laughs>
Ya Uğurcan kör ediyorsun beni ya.
Kör oldum. Sakin ol.
Ya ben ne yapayım? İki olamadım ki. Kesmen yok mu peki?
Aa, slow verdi.
Ey.
Oha! Mistik misin sen? Nesin ya?
Ay götüm.
Arkadaşlar yatırdılar bizi aşağıya. Neyse, kahramanlar can verir oyunu kazanmak için arkadaşlar. Harit, Harit. Evet, salak yaptım sattım.
Burada bak burada.
Gördün mü?
Oran mı istiyorsun?
Oran mı istiyorsun? Uuu, dal şunu Uğurcan, yap hareketini.
Param yok. Para attım da. Lan.
Ya Harit.
Neyse.
A D kasasım var Uğurcan ya deli gibi.
Kaşınıyor bu, kaşınıyor.
Kaşınıyor kaşınıyor. Onun, onun biz bir sırtını güzelce alalım. Bu arada e, ben Ling'i göremedim daha. Ben Ling'i daha göremedim. Nerede o? Uğurcan kaşı onu bir. Durdum. Ling'i gördüm, Ling'i gördüm.
Orada M X var.
Ling'i gördüm.
Bakıyorum. Bu bana girer mi?
Bana girdi, bana girdi, bana girdi, bana girdi.
Birisi öldü.
Zıplattı, ultisi yok.
Güzel ultisini aldık.
Ulti yok, ulti yok.
Diğer tur keseceğiz.
Uğurcan bana vuruyorlar. Uğurcan bir şey yap Uğurcan. Hah tamam canım. Sen bir yat. Şu bir, şu bir.
Yaptım yaptım.
Bu bende hala. Tamam, ben burada duruyorum.
Sıkıntı yok, sen ölmezsin.
Şimdi şunu bir çıkalım.
Uy. Çok M S var.
Tamam. M S mi var? Bende yedi. Ay çok M S'im var ya.
Evet.
Really, nigga?
Can geliyoruz. Blues çıkıyor bu arada. Sana ilk bloğunu hediye olsun diye saldık. Basmayacağımız falan düşünsün diye. Asıl olay şimdi başlıyor arkadaşlar. Ya da hadi geliyoruz geliyoruz Link geliyoruz. Ahan canım.
Manam da olsun dedim.
Gördük seni canım. Bekle bekle şimdi. Un. Sen bir kaç, sen bir kaç. Sen bir kaç. Şu blue'nu şu blue'nu senin bir bozayım.
Duvara çıkman seni kurtarmayacak.
Şu blue'nu bir bozalım. Bak bana vuruyor hala.
Boz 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 güzel.
Evet, şuraya bir pustuk.
Lan karşıda mama falan varmış.
Tamam. Bana vuruyorlar.
Güzel bizimki.
Bana vuruyorlar. Bu arada Blues'unu almaya çalışıyor.
Yer mi? Hmm.
Yemedi. Stunladı onu. Stunladı. Devam devam devam. Ben şuraya geçeyim. İnfaz, infaz bekleteceğim. Sen bir yat kardeşim.
Dolaş dolaş arkalarından dolaş.
Yat aşağı abi.
Lan Van beni kesiyormuş. Hayır hayır cana bak cana bak.
Geldim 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 geldim. O bende Uğurcan. Onu bana sal, bana sal, bana sal.
Ben sana güveniyorum.
Abi Angelesi içine girdi Uğurcan. Tuttur tuttur. Hadi Uğurcan.
Yedi o yedi.
Evet, gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Şimdi yat bakayım sen başa.
Onu kesemezsen. Ha tamam.
Sen bir yat. Uğurcan bana bir yardım. Lütfen ama Uğurcan.
Murat bak.
Çok slow veriyor.
Olduğum yere bakar mısın?
Çok slow veriyor Uğurcan.
Bak olduğum yerde bekliyorum şu an.
Uğurcan ben buradan nasıl çıkayım Uğurcan?
Ya olduğum yere bak.
Slow'a bak Uğurcan. Slow'a bak.
Bağırma lan milletin içinde!
Nasıl çıkayım buradan ya? Bu süre slow mu olur ya?
Base'deyim.
Yürümeyeyim ben kardeşim.
Base'deyim.
Bu arada King YouTube ben videodayken abone olun. Oğlum ben çok hızlı yükselip çok hızlı düşüyorum ya. Bu arada Link Blue'sunu alıyor. Uğurcan ona...
Hadi. Aa.
Sen ona Blue mu aldırdın az önce? Uğurcan gözüm seni görmesin.
Yeni doğdum ben ne yapayım?
Ben anlamam abi. Kes onu kes.
Ultini at, ultini at, ultini at.
Ölsün ölsün ama ölsün.
Tamam öldü bu öldü.
Ölsün ölsün. Yat aşağı. Yat aşağı.
Ya sen rahat ol.
Yat aşağı. Ne?
Yaklaş.
Şu Angela'yı bir kessene lütfen. Gel fındık.
Fındık.
Fındık gel lan buraya. Ulan seni fındık gibi kırarım he. Belini. Yanlış anlaşılmasın.
Hayda.
Bu. Ya ben ne zaman ne zaman Hilda alsam hep karşıda şey var ya, Rabi var. Ben sıkıldım bu durumdan ha. Ben sıkıldım bu durumdan.
Bozuyor abi tarafı.
Ay çok çok güzel çıkardı. Uğurcan yap hareketini çok güzel.
O da ölsün, o da öldü, o da öldü, o da öldü.
Çok güzel, çok güzel.
Bekle. Linkteyim, linkte.
Ben de linkliyim.
Aha gördün onu.
Uuu, kardeşim benim. Sen ring mi alacaksın sen? Bir uzaklaş bakayım. Sen bu uzaklaş.
Değil, değil. Oy oy oy. Kaç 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 kaç.
Selamünaleyküm. Uğurcan, Uğurcan, Uğurcan beni yalnız bırakmışsın Uğurcan. Yalnız başımayım burada.
Yok bırakmadım, oradayım ben orada.
Neredesin oğlum, değilsin.
Oradayım ben.
Bak Ling'e bak. Kardeşim sen bir duvardan gel bakayım.
Duvarda bekliyor mu?
Evet. Sağ duvarda.
Hmm. Boz boz boz. Dedi boz.
Oğlum bun, bunlar da çok slow var ya.
<laughs> Angela da var ha orada.
Ha. Geri çekil.
Tamam.
Uuu. Uğurcan bak dört kişinin arasında kaldım. Destekleyin beni. Slow'dan çıkamıyorum.
Bekle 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 bekle.
Ya ne bekle Uğurcan ya. Bu slow ne Allah rızası için ya.
Al al.
Yapacağınız işi sikeyim.
Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar slow'u görüyor musunuz? Çıldıracağım. Büyü dayanıklılık botu çıkacağım ben.
Oy.
Ne yaptınız lan siz?
Kestirdim. Kestirdim kestirdim.
Alperen Aykut da videodayken abone olmuş. Oğlum bu ne lan bugün aboneler akıyor maşallah. Akıyor akıyor.
Akıyor bu akşam maşallah.
Tamam gördüm onu, gördüm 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 gördüm, koşuyorum. Bas lan nitroya bas. Şurada.
Nerede? Lan base atmış önümde.
Lan önünde mi lan? Ayıp lan sana, harita tut. Görüşünü veriyorum. Gel dal buna, dal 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 dal.
Bekleyeceğim ben burada.
Ultimi atmayacağım buna. Çok güzel. Ay bak bak bak, izliyor musun? İzliyor musun bak.
Hadi lan.
Ulan sapığım diyorum, psikopatım diyorum.
Hastayım diyorum. Psikopatım diyorum.
Base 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 base. Harika oynatsana Uğurcan full. Oyunun sonuna kadar harika oynat. Oyunun sonuna kadar.
Ben atarım ha.
Full ha full. Harika oyunu yapıştır. Ay sen bir yat aşağı. Uğurcan sana bıraktırdım kili.
Öldü öldü. Thank you.
At harika oyun. At harika oyun. Birazcık tilt olsun. Dünya aşağıdan yazı yazalım mı? Dur yazalım ki.
Bekle. Ölsün.
Link bu funa gel aşkım.
Oy. Kestim yine kestim.
Bu funa gel aşkım. Hmm. Harika oyun.
Link yat aşağı.
Link yat aşağı. Lan oğlum bu bizim adamı öldürdüler lan. Allah. Bunlar beni de öldürür ha.
İntikam alman yok mu peki?
Yat aşağı. Yat aşağı Link.
Sen, sen olsam küfür ederdim.
Hmm. Oğlum bu ne ya? Allah rızası için ya. Bu ne oğlum? Bu slow ne?
Öldüm bu arada.
Oğlum yürüyemiyorum ki.
Aha Link.
Uğurcan bunlar beni tuttu, hemen burada çalının içinde vuruyorum. <laughs> Uğurcan.
Çık lan oradan.
Hmm. Allah.
Link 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 link. Tamam öldü, Link öldü.
Allah buradaymış oğlum adam. Adam buradaymış. <laughs> Kesemedi. Harika oyun.
Oy.
Harika oyun. Manyak attı bizi. Gel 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 gel. Gel oğlum. Dur oğlum çok gaza geldim mi?
Bak map'e. Lan ne yapıyorsun?
Çok gaza geldi bu Uğurcan. Bana bir vur Uğurcan.
Bak izle.
Bir tane vuracağım sana şimdi.
Geliyor. yedi.
Ay sen mepek misin Uğurcan? Mepekini kapatır mısın? Kaç kere öldü? Oğlum altı kere ölmüş ama.
Bak diğeri de buradan geliyor. Evet.
Mükemmelsin Uğurcan gerçekten. Harika oyun.
Dört kere daha kesmek lazım.
Ay.
Dört.
Bizimki ölecek ha.
Dur lan yardım edeyim hadi.
<laughs> Adam önünde öldü.
<laughs> Vallahi ölümde vurdular kafasına.
Tabii. Oy tamam tamam yine kestirdik.
Oy Çu ne yapıyorsun? Oğlum bu sapık ya. Ben ne zaman hilda alsam karşımda hep Rabi görmek zorunda mıyım ya? Uğurcan fındığa birazcık fokuslayalım mı?
Ruby daha Tamam fındık.
Al sana fındık. Gel buna da gel. İnfaz attım. Ay sende mi kaldı? Dal Uğurcan penta. Gel ya gel.
Gir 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 gir.
Parmak parmak parmak. Bez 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 bez. Vur oğlum vur.
Bak linke atacağım direkt. Bekle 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 bekle.
Duruyorum ben. Oy! Çok iyisin.
Ya sen rahat ol ya.
Uğurcan öldün ama sanki biraz.
Açık diyorum Mepek.
Bez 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 bez.
Son iki.
Son iki mi? on kere mi dedik on beş miydi oğlum?
on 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 olsun.
Oğlum YouTube kanalını silme söz konusu Uğurcan. Hmm. Hmm. Fındık gel lan buraya. Sen şimdi nane yemedin mi?
Gir aralarına.
Hmm. Hmm. Kendimi şey böyle Q bası koşuyorum ve gaza geliyorum acayip.
<laughs> Ha geliyor. Link link.
Base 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 base. Beni çekecek şimdi içine. Parmak.
Uy link split atıyor.
Oo, split chilling. Parmak. Parmak atıp geri çıkıyorum. Acayip zevkli ya. Ling'in kafasına vuracağım Uğurcan. Go. Go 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 go. O uçacak illa.
Buraya doğru kaçar.
Ay.
Vur kafasına.
Oo, bam. Tamam go.
Kovala onu kovala kovala bırakma.
Beyze kadar. Vuu. Kule kule bende, kule bende. Çıktım.
Keseceğim onu. Hayır hayır.
Kesemezsin Uğurcan. Onun seni kesmesi yok mu?
Aga.
Onun seni kesmesi yok mu?
Önümden kaç. Yok yok ultisi yok.
Vuu. Aha Hilda. Şey Hilda ne bu? Bunun adı ne?
Van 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 van.
Sana ultini açarsa ölsün.
Burada bir ulti aç.
Bu slow çok verdi. Çalıya girdim. Allah kalkan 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 kalkan.
Havada tuttum adamı havada tuttum bak.
Uğurcan.
Efendim.
Ay ne yaptım ben? Oğlum benim gücüm iki bin yüz dokuz yaptı.
Hmm.
Benim gücüm iki...
Ölmedin mi?
Ne yaptığımı gördün mü?
Sen niye ölmüyorsun?
Uğurcan. Oha. Ulan ben bu Hilda'yı oynamıyorum. Resmen yaşıyorum. Aa.
İnşallah karşıya senin gibi bir illa gelmez.
İnşallah. Gelirse çok büyük sıkıntı. Vuuu. Beni görüyor bak nasıl.
Yat aşağı. Tuttu bari sürte sürte gidiyor.
Gel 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 Uğurcan.
Lingi tutuyorum.
Tuttun.
Lan fındığı tuttum yanlışlıkla.
Lingin fındığı.
Bir kule yıktı.
Ben buradayım şimdi, bak beni görmüyor, bak beni görmüyor. Bak şimdi Uğurcan. Sen neredesin? Ling aşağıda geliyorum. Hmm. Ling kaç kere ölmüş? dokuz. Hadi hadi lan. Kesebildiğimiz kadar keselim. Bu oyunu kaybetsek de Ling'i kesebileceğimiz maksimum sayıya kadar keselim.
Evet sen ona on de.
Oy! Oy! Alfa mısın sen Uğurcan? Benim yanımda takıla takıla alfalığı öğrendin.
Siktir lan.
Böyle sana on de falan. Ha? Nesin oğlum sen?
Yani öğreniyoruz bir şeyler ya.
Fındık.
Fındığı bırak.
Uğurcan, Uğurcan.
Ha ben seni unuttum.
Beni unuttum da oğlum, beni nasıl unutursun?
Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Karaktersiz.
Dur ben linki keseceğim.
Link nerede?
Üste gelecek ben hissediyorum ki. İzle.
Aşağıda oğlum. Aşağı gidiyor.
Altı gidiyor.
Uuu.
Yarı canı gidecek şimdi ona.
Görüşünü aldık ki. Görüşünü aldık ki.
Sen gir ultisini attır.
Hmm.
Bu tarafa doğru kaçacak.
Hmm.
Al ultisini. <laughs> Adam öyle.
<laughs> Biz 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 biz.
Bitirme bitirme.
Biraz daha kudursana. sıfır on bir link report.
Bitirme de bizimkiler ölsün.
<laughs> Mal mısınız siz? <laughs>
Hadi çok eğlenceli.
Çöp link. Yat aşağı. <laughs> Sus bık rap. Nasıl kudurdu?
<laughs> Haklısın rap.
Report link iki on bir. <laughs> Adam çıldırmıştır var ya, harika oyun yapıştır.
Bekle bekle. İnşallah yine alta gitmez.
<laughs> İnşallah yine alta gelecek. Alta geliyor, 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 geliyor. Sezdim, sezdim.
Şurada tek atmamız yok mu şu duvarla?
Bak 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 bak.
Lan duvara gitti.
Gel lan buraya. <laughs> Gel lan buraya. Aha duvardan kaçması yok Uğurcan, hadi.
Hadi oğlum. Hmm. Ulti atacak.
Hadi Uğurcan. Tamam peşindeyim ben. Peşindeyim Rıza Baba. Olay yerine yakınız. Oradaki duvara bak.
Ha. <laughs> Kovala bunu.
Hmm.
Bütün map kovala.
<laughs> Bütün map.
Bak buraya çıkacak.
Sapığız oğlum diyoruz.
Kovala onu. Kovala neredesin?
Vuu. Şuradaki ormanı kesiyor.
<laughs> Kovala kovala.
Aha aşağı indi. Go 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 go.
Gir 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 gir. Ultisi yok gir.
Oo, gel lan buraya. Yanında promosyon da var.
Yedi bu. Ya. Ultisini atmasaydın. Yemişti.
Uğurcan, Uğurcan öldü be.
Yat aşağı. Öldü öldü.
Bunu da kes.
Fındık.
Bastımız. Hadi lan lan. Oğlum o bana beni suladı Uğurcan. Uğurcan bir şey yap. Uğurcan, Uğurcan bir şey yap.
Kesmesi yok mu bize?
Hmm, yanlıyor.
Bak vurma.
Bez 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 parmak.
Gördün mü? Yaktım onu.
Sen Uğurcan, genç kızların genç sevgilisi Uğurcan.
Okay.
<laughs> Oyun içinden tamam atıyor.
Lan Lord almayın.
Alma alma. Kaç olmuş ilk? on iki.
Geri çekil.
Lord almazsınız be.
Harbi ya, alma alma.
Linki reportlar mısınız? Linki reportlar mısınız? Sizin oyununuza gelebilir. Gelir. Oy!
Ya sen kimsin Link? Beyit o.
Harika oyun.
Gitme Lord'a, gitme gitme.
Kaç kere ölmüş? iki on üç. Ben buradayım abi. Ben benim sadece görevim Link'i kesmek.
Lord'a gitme.
Link'i kesmek sadece. Allah, diğer takım bakımı burada değil.
Ben de buradayım.
Bırak keseyim onu.
Oyunu kaybedelim ama ölsün.
O oyunu kaybedelim ama o adam ölsün abi.
Ben base atıp geleyim, yirmi beş saniye varmış.
Dur dur dur, bak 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 bak. İzliyor musun Uğurcan?
Evet.
Ah be, kaçtı.
Bekle geliyorum.
Uğurcan geliyor.
Gelmesi yok mu?
Geliyor. Geliyor.
Bekle bekle.
Geliyor. Yapıştır koşu yoluna.
Bekle bekle. Gel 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 gel. Olay yeri inceleme.
Uğurcan devam devam.
Buraya gidecek.
Alo kırk beş kırk merkez, olay yerine yakınız.
Lan. Lan tutuyordu ha. <laughs> Buraya girecek. Yat aşağı.
Ah be. Nasıl kuduruyordur var ya, nasıl kuduruyordur. Devam lig.
Devam link.
Gel lig. Keselim hemen. Hemen. <laughs>
Çok eğlenceli ya.
Acayip eğlenceli bir seri ya. Fightlayan arkadaşlar, biz geliriz. Kaç K farmı var?
<laughs> Ben defa da ölmez.
sekiz K farmı var. <laughs> on dört yapan da ölmez.
Dur şu duvara bırakayım şuraya.
<laughs> Oraya bırak bir tane. O oradan geçecek. Yukarıdakini de bıraksaydı keşke.
Buradan gelmesi yok mu?
Bu şey biz bu oyunu kaybederiz ya. Van van falan var. Aa, Nurcan buradan gelecek. Bunu geliyor.
Bekle bekle geliyor bekle.
Gelmiyor. Neredesin?
Hadi. Ya üst.
An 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 an.
Aha. <laughs> O sesli.
<laughs> Uğurcan.
Vur kafasına.
Nasıl vurayım Uğurcan? Hasarım yok.
Ya o üstü itecek bu sefer. Lan bizim köylü bak. <laughs> Harbi kaybedeceğiz.
<laughs> Bitti oyun Uğurcan.
<laughs> Tabii. Aha Link. on beş on beş.
Geldim geldim geldim. <laughs> on beş yaptık. Üstten alttan alttan oyunu bitirip ben gidiyorum bitirmeye Uğurcan.
Tamam, görev başarılı. Hilda ses aç.
İlla ses aç. Açmam.
<laughs>
Açarsam şerefsizim. Bitirmem yok mu oyunu?
Yok yok bitmez. Lord alacaklar birazdan.
Tamam.
Bak sen üstte gördü ya, Link nereye gelecek biliyor musun? Buff'a gelecek.
Aşağı. Kafa gelecek. Geldi, gördüğüm anda Uğurcan kafasına atlayacağım.
Bekle ben pustum özel yerimde.
Özel yerinde mi?
Hı hı.
Redini çalmam yok mu? Da çalıya soktu. Girme lan çalıya.
Adam mahallesi varken redine mi gelecek?
<laughs> Adam burada base atıyor. Bana vur ya. Allah Allah. Stunlama ama, stunlama. Çalıya gireyim bari. Öldüm ben Uğurcan.
Tam mavisini aldım.
Mavisini mi aldın? Helal lan Uğurcan.
Oy!
Oy! Trabzonlu olduğumuzu belli etmemeliyiz. Çok iyi vuruyor ha Brody. Hasarı çok yüksek Mark'ının.
<laughs> Buraya da.
Yatırdı aşağı.
O da yattı.
Girecekler.
Bekle bekle.
Şuraya bak, Grabin, Grabi de sapık yapıyor.
Hmm.
Uğurcan. Hilda almamız yok mu?
Lan ne?
Lingi reportla.
Hilda mı? <laughs> Tamam oyun bitiyor burada abi.
Bize. Dinliyorum.
Orada çok kötü şeyler olacak o sesi açarsan.
Merak ediyorum ne diyecek.
Yok yok açma.
Sen aç. Sen de. Sen konuş. Açacağım.
Sen de ben duyuyorum. Lord'a görüş bırakmam lazım da korkuyorum ölürüm diye.
Duyuyor musun beni şu an?
Oy.
He.
Duyuyorsan duyuyorum ya.
Gidemedim.
Dur.
Lan geri zekalı. Ne T F'de bir işe yarıyorsun. Gidiyorsun önde mal mal ölüyorsun. Senin oynayacağın oyunun anasını s- geri zekalı mal.
Hı, beni nasıl gördün lan?
Elinde hilda var. Hemen ölüyorsun.
Ne?
Bak herkesten arkada duruyor.
Adam
Mal.
Arkadaşlar çok ağır konuştu.
çimendeyken yok.
Ben bunu kapattım. Uğurcan bazenleri kaybediyor, kaybediyoruz. Böyle hep kaybederiz.
Yok.
Fındık fındık bizi bozdu ya. Hmm. Allah. Allah.
Fındık hard oynuyor.
Çok tryhardlar Uğurcan. Ne alayım biliyor musun?
Ya müebbet yedim ya, yetmiş saniyedir bekliyorum.
yetmiş saniye mi? Sen ciddi misin?
Yok yetmiş değil de salladım, unuttum kaç saniye beklediğimi.
<laughs> O derece uzun süre bekledim ben. Koridorları ittirelim arkadaşlar da orada girmesinler ya.
Hı hı.
O kadar tilt ettik bir de kaybedecek miyiz ya?
<laughs> Bizimkiler ümidi kesti zaten.
Ee,
Murat abi Lord'a bir operasyon yapmamız yok mu?
var.
Lord'u verir miyiz biz? Tabii ki de veririz.
Ben oyunu bitirmeye gidiyorum Uğurcan. Hmm. Oğlum Lord'a gidin lan.
Ya adam beni kesti. Aa Lord gitmiş.
Oğlum Lord gitti Uğurcan. Bir şey yap.
<laughs> Ben ne yapayım, Ling üstüme atladı.
Kaçamaz mıydın?
Ya Abdülkadir yedi yüz elli dört bir şeyler yap.
Abdülkadir yedi yüz elli dört bir şeyler yap.
Abdülkadir bir şeyler yap.
Buradaki milyonlarla bitirmem var mı?
<laughs> O milyonları kesene kadar maç biter.
Vallahi.
Kaç kaç.
Bak nasıl kovalıyorlar.
Bizim şu yine öldü.
Bana çok kızmış.
O da iyi.
Link oyunu kazanacak. Link.
Ha.
Link report.
<laughs> Harbi. Link rap.
Link helal olsun lan. on altı kere öldün.
Link rap ekledim.
Hmm. Hmm. Hmm.
Vur kafasına.
Dur lan gel buraya.
Aa Lord'u kes. Hadi ya normal adamları keselim. Aa kes onu kes. Harita ölsün, harita ölsün. Ya bunlar ölmez ha.
Tamam keseriz bunu da. Bu da yatar, bu da yatar. Bu da yatar.
Yatır aşağı.
Fındık sal beni.
Tamam. Ay Brody'ye bak, Brody'ye bak, bak yok olacak şimdi o. Çok iyi.
Lan kesin o da sattı, o da sattı, o da sattı.
Kes bunu la. Milyon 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 milyon. Brody kes lan onu. Hadi lan Barkın. Yap oğlum. Çok iyi.
Helal Barkın.
Çok iyi.
Bitir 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 bitir.
Manyak. Go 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 go.
Oo ne maç bu?
Tamam milyonları çünkü o yirmi sekiz saniyede bitiririz herhalde. Full A D'ye mi dönsem ya?
Biter biter. Kuleyi tanklama. Ölümsüzlük al. Seri seri.
Oğlum dur.
<laughs> Koş. Koş koş koş. Link rap. Yalnız ne çevirdik lan yanlışlıkla.
Arkadaşlar acayip eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum. Sonunda itemleri değiştirmem lazım. Bir tane ölümsüzlük, iki tane fırtına almam gerekti. Çünkü hem kuleye hızlı vurup hem de e, ölümsüzlüğümle beraber milyonları tanklasaydım kazanacağımı zaten biliyordum. Uğurcan'la mükemmel bir kışkırtma yaptık. Kaç kere ölmüş?
on yedi.
<laughs> on yedi kere kesmişiz. Rekor öldürmemizi yaptık. on yedi dünya rekoru. Ben hiç kimsenin on yedi kere öldüğünü görmedim gerçekten. Mükemmeldi. Dünya öldürme rekorunu kırıyoruz videoda. Kaç kill çıkarmışız? yetmiş dokuz kill çıkmış. Gerçekten muazzamdı.
Oldu.
Böyle kışkırtma serilerinin devamlı gelmesi için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bence gerçekten güzel videoydu. Ee, beğenip like atmayı unutmayın. Abone olun da.